Muhsin Yazıcıoğlu'nun katliamı tam burada yapıldı. Tam burada yapıldı. Bakın size göstereyim. Bakın şurası komple ısı sanayisiydi. Komple diş hastanesi. Burası mescitti. Burası mescitti. Rahmetliyi halıya sardılar. Orada kaldırıp kaldırıp yere vurduklarında burada ciğerlerim patladı. Burada. Bu mescitte. Sonra siz Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürebildiyseniz şu an Mustafa Adana'da mescitte ciğerleri patlamış dediler. Rahmetliyi burada katlettiler. Medyadaki haberlere bakmayın. Düşman hedefi şaşırtır ki amacına ulaşabilmek için. Medyadaki haberlere bakın, bir de YouTube'da, Facebook'ta bazı videolara bakın. Burada ondan sonra Adana'da bütün hastaneler tutuyor. Nevşehir'e gizliden serum vuruluyor. Adana'da bütün hastaneler tutuyor. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu buradaki mescitte insanlık dışı bir vahşetle katlettiler. Konuşuyorum, ağzımdan böyle kan geliyor. Şuursuz bir şekilde bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. O günkü cep telefonuyla çekimleri alınıyor. Yani rahmetliyi burada şehit ettiler, bu mescitte.